Benim gibi gezmeci, turist sayısı fazla olacak gibi. Gidince görürüz bakalım. Evet, güzel manzaralardan yolculuğumuza devam ediyoruz. Aa, lan ben akacağım zaman, içeceğim, benim içeceğim zaman mı kesildin oğlum? Lan gel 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 gel. Aa. Yaklaşık bir on iki on üç kilometrem kaldı. on iki on üç kilometre sonra artık Abant Gölü'nde olmuş olacağım. Şunu şöyle çevireyim. Sıkı sıkı dursun. Manzaralarımız oldukça güzel bu zamana kadar. Havalar da şanslı.